Hoş geldiniz. İlk bölüm. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yaklaşık 50 like videoya, bu videonun ikincisi gelecek. Evet, dediğim gibi. Şimdi açıyoruz. Buradan gelişim yani yiyoruz. Yürüdüm çıktım. Indik. Neyse gitmeyeceğim. Göç yapabilirsin. Göç yakalayabilirsin. Evet, yeni bir bölüm bulduk. Başlasın. Balık var. Aha, balık. Açamadım arkadaşlar. Evet, tavşanlar. Tavşan öldü, tavşan öldü. İnekleri öldürelim.
Bir şey yapacağım. Bir çalışma masası. Evet, 8 tane tahtamız çıktı. Bir çalışma masası elde ettim. Girdim şimdi çalışma masasına. Şimdi kılıç yapacağız. Evet, tahta kılıcımız hazır. Madeni ineceğiz ikinci bölümde. Ya da bu bölümde inebiliriz. Balta hazır. Kurban kesisi. Kurban bayramına kaç gün var arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet, ağacı kıralım. Balta yaptım ki unuttum. Yok, yapmadım ya. Evet, ağaç kırarak, kırarak Minecraft'ta gelişiyoruz. Balta yapabilirim. Kazma da yapalım. Tamam. Yeterli bu. Bunlar. Sandık. Şimdi Minecraft'a gidiyoruz. Evet, kazmamızı aldık. Kazmasız olmaz. Arkadaşlar. Benim isim kanaldaki ismim gibi Çağatay Şahin. Taş kıralım, fırın yapacağız. Etleri pişirmek için. İnekler nereye gittiyse bu bulmak biraz zor olacak. Evet, toprağa geri koyalım. Ay, olmadı. Şimdi geldik. Evet, bir ocak yaptık. Kömür bulmaya gideceğiz. Şimdi galiba şey, ama odunla yapacağız biz fırını. Evet, şu an odunu koydum. Bunu gidiyoruz. Garip oldu. Nasıl yandı lan tahta koymadan?
Tamam, ilk tane kömür elde ettik arkadaşlar. Şimdi balığı pişirelim. Şimdi arkadaşlar. Tavşan etiyle gelişebilirdik de aslında arkadaşlar. Yapmadım çünkü tavşan eti gelmez bizim. Evet. Balığımızı yedik. Somon. Evet, şimdi inekleri kesmeye gidiyoruz. Açlığımız doldu. Ya. Uf, canımız gitti ya. Çektik evet yukarıya. Heh, kömür kırmaya başladık. Kömürü kıralım. Arkadaşlar. Like atmayı unutmayın videoya. Evet arkadaşlar. Kömür ne kadar çokmuş ya. İki madenin birleşmesiyle kömür çıktı. Koca bir dev. Ne oluyor yine ya? Aha. Oha. Ne kömürmüş be. Arkadaşlar. Neyse o kömürleri boş ver. Zamanı oluyor. Her videosu 15 dakika arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve her pazar ya da her akşam 6'da video atacağız arkadaşlar. Yani bazen atmayabiliriz öyle söyleyeyim. Şimdi evet taşı kırıyorum. Taşı kırdık arkadaşlar. Evet. Taş kıralım. Kırıyoruz. Beyaz. Evet. Arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapalım? Domuz eti yenmez ya. Her kuşun eti yenmez. İşte arkadaşlar. Taş evine taş evimizi aldık. Bir ev yapacağız da eve odun yeterse. Evet. Şimdi her yere meşale koyalım. Gece oluyor. Yatak ki. İnşallah zombiler gelmez. Zombiler gelirse de öldürürüz.
Ben gitmesem mi? Zombiler gelirse. Var. Ben de var arkadaşlar. Eğitim geldi. Demek ki kayboldum. Tapınağı. Arkadaşlar bir çekelim mi? Size gördünüz mü? Tam video yüklenirse Allah, şurada düştüm. Aha, köy buldum. Koş. Bence yaptığımız şey başarım. Bir tane köylü almak için yatak gelişim yapıldı. Evet. Alkış. Eyvah. Köylü var. Ay. Şimdi gol köylü bir değil. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar ikinci bölümü. Bay bay. Evet, yine Ne inektir ya? Arkadaşlar yalnız bu ev iyiymiş he. Lüks ev. Villa. Buranın demirciymiş arkadaşlar. Burada bir ahırı var. Köyü gezdik arkadaşlar. Şimdi şu ev iyi mi arkadaşlar? Lüks. Demircinin evi. Burada ne pişirir? Müslümanız. Bu yeni mi arkadaşlar? Ben ne yapıyorum? Oh! Ganimet çıktı. Aa, torba da çıktı bir de. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Demir zırh seti. Ya bu ikili bile. Arkadaşlar. Arkadaşlar enteresan bir gelişme yakaladık. Her köyden birini soyalım arkadaşlar. Şimdi elma. Ya domuzu örümcek gezini. Neyse. Öldürme. Öldür şunu. Birlikte oynayalım arkadaşlar. Sen oynayalım. Öldürme diyorum ya. Ağzım biraz. Aha, domuz öldüreyim. Öldüreyim şunu. Oh. Valla Müslümanlar ülkesini domuz basmış. Annesi terbiyesi niye öldürdün ya? Arkadaşlar. Evet. 15 dakika oldu video. Hala bitiremedim. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz kanala. Devam edelim videoya. Arkadaşlar. Neyse. Oynayalım biraz daha. Bir 5 dakika daha oynayalım arkadaşlar.
Çalışma masasını yaptık ve mobilyayı yerleştirdikten sonra ikinci bölümde bu evde biraz gelişme yapacağız. Her evi soyacağız. Hırsızlık kötü bir şey, siz yapmayın sakın. Arkadaşlar biz Minecraft'ta oyunda yapıyoruz yani. Sandığı aldık. Sandık yaptık. İki tane yan yana sandık yaparız. Birleşik. Çok eşya alıyor bu öyle sandık yaptık. Yeni Minecraft oynayacak bunları 7 tane domuz etimiz olmuş. Kömürleri de koyalım. Neyse da. Sonuçta iki. <laughs> Nasıl koyuyor bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Evet, çiçekleri kırıp da boya yapalım. Arkadaşlar halı yapmak için eve. Sandık yapamıyoruz. Ama tahtamız var. Yapabiliriz aslında. Obsidyen Çiçek. Amir Golem'den çıkmış çiçek. Tarla köylüleri verelim şu tohumları ya. Bence ikinci bölümde. Çiçekleri ektik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.